Yepyeni bir videodan herkese selamlar AlaTürkiye ailesinin değerli izleyicileri. Her hafta olduğu gibi efsane bir mekanda, efsane bir yerde Ankara Balıkhisar köyünde Metin Tercan'la beraberiz. Abi nasılsın?
Teşekkür ediyorum bir tanem. Sen de iyisin.
Vallahi çok şükür seni gördüm, daha iyi oldum.
Allah. Oo, <laughs>
Senin bu güzel emeğini seyircilere tanıtmak istiyorum bir an önce.
Teşekkür ederim.
Eminim seni tanıyanlar vardır ama tanımayanlar için kendini şöyle çok kısa tanıtabilir misin?
Ben Kırşehirliyim. Kırşehir merkez doğma büyüme Hacı Hasan Mahallesi. Askere gidene kadar Kırşehir'deydik. Askerden gelince bütün Kırşehirlilerin ve Yozgatlıların kaderi gibi biz de Ankara'ya geldik. <laughs> İş sektörü burada olduğu için. Burada fotoğrafçılık yaptık. Aşağı Ayrancı'ydı işte Çankaya, Çay Yolu, Çukurambar, Keçiören derken etlik o bölgelerde etkili bir fotoğrafçıydık. Bayağı da biliniriz orada. Sonra gelen zamanla işte böyle bir plato açma hissiyatı doğdu bizde. Meslek de zaruri aslında yaptırıyor, bizi zorluyor buraya. Buraya sekiz bin metrekare üzerinde güzel bir plato yaptık. Böyle olunca burada zaman uygun, ortam uygun. Kuşla besleyeyim dedim. Seviyoruz hani kuş. Sevgisi insanda geçmez.
Çocukluktan beri besliyorsun galiba sen de.
doksan yaşında da olsak geçmez. Çocukluğumuzdan besleriz. Sonra benim Kırşehir'de amcamın çocuğu var. Ona dedim bana biraz kuş gönder. beş altı kuş gönderdi, besledim. Uçurduk falan, yavru aldım. Hoş kuş değil onlar. Biz iyi kuşa beslemeye alışmışız. Ondan aldığımız kuşları beğenmedik, verdik. Bizim burada Ercan var köyde. O hep boz besler. Hoşuma da gider. Ercan'a uğradım. Ercan bana bir dört beş kuş ver dedim. Ya bunları ben beğenmedim. Senin kuşların güzel dedim. İzliyorum da orayı. Hepsi de boz. Kalem gibi de duruyor. İnsanı etkiliyor. Abi dedi yavrular çıksın da vereyim dedim. Yok mu yavru bak bakayım dedim. dört beş yavru var. Ver bakayım şunları dedim. Bir de iki aldım. Getirdik onun kuşlarını koyduk. Bunlar kimin kuşu dedim Ercan'a. Aslı nereye dayanır? Abi bunlar dedi asıl Çubuk'ta Ayı Muammer var dedi. Onun kuşları dedi. E bir gidelim oraya da dedim. Birkaç gün sonra aradım Ercan'ı. Abi Muammer abinin oradayım. Konum at dedim, geliyorum. Gittim, rahmetli oturuyor orada.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. İyi adamdı. Az bozulmuş ama iyi adamdı. Gene herkes söylüyor. Gene en iyi adam oydu diyorlar. Orada tanıştık. Ondan bir on tane kuş aldık. Zaten biz kuşu alınca aldıktan on gün sonra falan da vefat etti. Verirken de böyle yaptık kümese. Bunlar ebe dede, şunlar yavru, şunlar çocuk. İstediğini al kuzum dedi. Seç ben. Ebeyle dedeyi de al dedi. Artık vazgeçmiş adam. Canının derdinden düşmüş belli. Oradan bir on tane kuş seçtik aldık ondan yavrular falan. Şunu dedi bir uçur da bir gör dedi. Bunu merak ediyorum ben dedi. Tamam abi dedim. Kuşların en iyisini sana verdim dedi. Bu Ercangil'e dedi vermeyeceğim dedi. Bir üç tane daha var istiyor dedi evde. Onları vermeyeceğim dedi. Bunlar satıyorlar dedi. Sen bak bu kuşlara dedi. E dedim dayı bizi Ercan getirdi. Nasıl alayım ben Ercan'ın getirdi. Ercan senden bu kuşları istiyor. E ben de Ercan'la tanıştım. Ben alırsam olmaz dedi. Benim birkaç gün aradı almadım. Olmaz. Alırsam da Ercan'a götürüveririm dedi. Öbür türlü namussuzluk olur. Bize yakışmaz.
Estağfurullah.
Ben almadım kuşları. Sonra vefat etti Ercangil, ne yaptı bilmiyorum. Ondan aldığım getirdiğim kuşları uçurduk, yavruları oynattık. Kuşları tanımayınca kuşlar ağır sıkıya girdi. Ben de aradım geri Ercan dedim bu kuşların hepsini götür. Bunlar sıka girdi, çıkmıyor bu kuşlar. Kuşu atıyorsun açılsın diye taş gibi düşüyor yazık. Kaldır dedim bu kuşlar çıkmıyor sıkıdan. Onlar biliyormuş ilmini. Abi kuyruklarını çek on gün içeride yatsın kendinden açar dedi.
Hadi ya.
Uçurma dedi. Heh.
Toparlar dedi yani.
E adamlar kuşu tanıyor. Ben niye kızdım? Ben de o devredekiler birikti. dört beş tane devreye giren uçamıyor. Kuyruklarını çektim bıraktım içeride.
on gün oldu, on beş gün oldu. Baktım yavaş yavaş kendiliğinden kuşlar kalkıp uçmaya başladı. Ama Allah razı olsun ayıya şöyle böyle derler. Bana verdiği kuşların hepsi oynadı. Hiç oynamayan çıkmadı. Çok da güzel oynadı kuşlar. E tabi bu süreçte biz bu kuşları tanımamız üç yılı buldu. Çok kuş kaybettik. Kuşu tanımıyoruz. Kuş devreye gidiyor, açıyor, oyuna başlıyor. Sonradan bir de yeni başlayan kuşu da günde bir sefer uçuruyoruz. Ya onlara sabah akşam uçurmak gerekiyormuş. Sıkı kuşlar ya, sıkı kuşlarda bu oluyor.
Hmm.
Sabah akşam uçuracaksın. Ama sıkı olmayan kuşu günde bir sefer. Kuşlar bu sefer havaya başlarken vurup vurup sağa sola düşmeye başladı. Sonra sabrettik. Açılan iyi açıldı. Açılan güzel sokuluyor. Yarım metre, bir metre güzel gidiyor. yetmiş metre, yüz metre, elli metre giden var. altmış metre giden var. kırk metre giden yok abi. Mesafeli, taklalı. Bazıları taklası az olanlar da var. Onlar da taklası çok olanlarla işliyoruz zaten.
Hmm. Ondan da sonuç alıyorsun.
Oradan gidiyoruz. O ebeyle dede iki de kanadı kesik vermişti. Onların yavruları mu- muhteşem oynadı bizde. Ben de o kuşlara sahip olduğum olduğu gibi duruyor.
Ankara'nın farklı lokasyonlarında belki altmış, yetmiş, yüz metrekarelik bir platodan, dükkandan sekiz bin metrekarelik bir platoya geçmişsin.
Ya piyasaya geçtik.
Ve burada aslında sekiz bin metrekarelik bir alana konuşlanmış böyle üç dört tane kümesimiz var.
Evet. Evet.
Ben bir an önce seyircilerimize göstermek istiyorum. Bu kümesleri, kuşları, bir senin emeğini bir gösterelim bakalım istersen.
Kurban olsun. Tabii kurban olsun. Kurban olsun.
Nereden başlayalım önce?
Şimdi çok iyi kuşçularımız var maşallah. Çok güzel tesisler yapıyorlar. Kuşçuluk bayağı güzel level atlamış durumda. Her şeyden önemlisi en çok sevindiğimiz hırsızlık olayı bitmiş. Bu hırsızlık olmaması çok önemli abi. Hırsızlık olayı bitmiş. Daha kaliteli bir hal almış.
Evet, böyle bu kümes de bayağı sağlam bir kümese benziyor.
Ha, bunu da bizim Ercan yaptı. Ercan Bey kümes de yapar.
Öyle mi?
Ercan Bey iyi bir arkadaşımız. Alihan'cığım şimdi kuşçuluk çok kaliteli bir hale almış durumda şu anda. Çok güzel tesislerimiz var. Bunun da etki eden şey nedir? Bu sosyal medya bu konuda çok etkili. Mesela sizin kanalınız AlaTürkiye. Ben sizi tanımaz etmezdim ama takipçinizim.
Evet.
İzlerim. Hiç tanımadığım kuşçuları tanıyorum. Hani adam ne diyor? Çok güzel bir laf e, geçenlerde izledim. Herkes gördüğü kadar kuşçu diyor. Ben kimi göreyim, kimi bileyim abi, kimse bilmiyorum. Sosyal medyayı açıyorum. Ala Türkiye'den Türkiye'deki bütün en iyi kuşçuları izliyorum.
Biz de aslında beş yıl önce yola çıkış amacımız buydu. Bütün kuşçuları birbirine bağlayabilmek, güzel bir iletişim oluşturabilmekti.
Aynen. Bütün kuşçuları takip ediyorum. Kuşlar nasıl oynuyor görüyorum. Bunun çok büyük etkisini görüyoruz. Bu çok iyi bir şey. Teşekkür ediyorum sana.
Abi ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir iş yapıyorsun.
O zaman bu güzel kümesi şöyle senin öncülüğünde bir tanıtalım.
Tabii tabii.
Buradan hikayesi olan, anlatmak istediğin kuşu şöyle bir elimize alalım, bir gösterelim.
Gel. Bu bizim Saadet abimizi çok severiz. Saadet, Saadet Bey'in bozkirlerinden bir yavrumuz. Bu uçar yere iner. on dakika kuşlarla sosyalleşir. Hemen yerine koyarız. Vitaminini, karışık yemini veririz. Güç, kuş güçlü tutarız.
Böyle tek başına duruyor öyle mi? Bir elimize alıp gösterebilir misin abi o öyle seyircilere?
Tek başına durur. Tabii. Bu oyuna başladı. Daha seferini uzatmaya başlıyor yeni yeni. Bu kuşların içinde durmaz. Kanat bile açtırmayız. Burada Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel kucak kızım. Dişimiz bozkirli.
Kaç yaşında abi?
Daha yavru. Beşinci fekti galiba. iki, üç, dört. Evet, beşinci fekti.
Nasıl bir performans sergiliyor havada? Yani böyle V I P locada tek başına konaklayacak kadar nasıl gönlünüzü fethetti?
Abi, şimdi bu kuş göklerden atar. Hedefe gelir. Vurduğu zaman yüz metre, seksen metre, yetmiş metre, bazen elli metre.
Uzun gider. Soyu bunun böyle. Bu gider.
yüz metre gidiyor diyorsun yani.
Bu da yeni başladı zaten. Bunların bir şeyi daha var. Taklayı sonradan arttırıyor. Yeni yeni taklayı arttırmaya başladı. Hayvan çok kötü başladı. For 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 for. Atım, sefer bunlarda. Çok güzel kuşlar.
Yerden ne kadar bir mesafeden alıyor peki? yüz metre.
iki metreye, üç metreye gelir.
iki metreden alıyor.
Ha, daha fazla da gelir. Sonra oyuna oturduğu zaman bir buçuk iki metrelere rahat geliyor. Şu anda bazen beş metreden, bazen dört metreden, bazen üç metreden yeni yeni kendisini yapıyor hayvan.
Nasıl bir peki periyotla uçuruyorsunuz? Nasıl günlük ne kadar bir antrenmanı var?
Her gün saat bir buçukta yeni yeni sefer uzatmaya başlıyor. Zamanla ağır ağır ilerliyor. Ağır ilerlemesinin iyi yönü şu: kanat ağrıtmıyor kuşlar. Bazı kuşlar hemen başlıyor, çılgın başlıyor, kanat ağrıtıyorlar.
Çabuk arıza veriyor.
Bu yavaş yavaş gidiyor. Baştan ağır ağır, sonra sonra kendisini etkilendiriyor. Çok güzel bir soy. Saadet Bilgin'in ünlü atımlı bozkirleri bunlar.
Bozkirlerinde.
Bundan dört tane bize geldi. Benim yeğenim satın aldı ondan. Ondan da üç tane yavruyu ben getirdim. Dört oldu bende şu anda. Çok güzel bir soy.
Peki altına ne yaptın abi bu salmanın?
Benim bozlara gider.
Şey mi? Kum mu var?
Bunun, Alihan, bu kum silis kumu. Kum saatlerinin içerisindeki akan kum var ya, bu o kumdur. Bunda kuşun dışkısı çok çabuk ayrılır. Buyur. Gördün mü?
Hmm.
Çok güzel bir kum. Ama tabii güvercin sürekli ayağı kumda soğuk olur. Ne yapıyoruz? Buraya bir tahta koyuyoruz. Ayağı bunun üzerinde.
Bak, tünek misali onun üstünde duruyor.
Tabii, aynı.
Peki bunun temizliğini nasıl yapıyorsun bu kumun?
Onun üzerinde dur.
Komple değiştiriyor musun yoksa kürek, elek gibi bir şeyle mi?
Hemen spatula ile alıveriyorsun. Anında geliyor.
Ne kadar sürede bir değiştiriyorsun bu kumu, yeniliyorsun abi?
Abi ben kuşların altını günlük alıyorum.
Ya demek istediğim kumun hepsini değiştirdiğin oluyor mu yoksa
Aa, bu kum şu anda ben koydum ne kadar bakayım, üç aydır duruyor şu anda.
ha, üç aydır duruyor.
üç aydır duruyor.
O zaman gayet kullanışlı bir...
Çok kullanışlı. Silis kum diye geçer. Kalıpta da kullanıyorlar bunu. Kum saatinin içerisinde akan kum bu işte.
Seyircilerimiz arasında da bu kumu daha önce gören ya da kullanan varsa onların düşüncelerini de merak ediyorum. Ee, gerçekten kullanışlı bir şeye benziyor. Üst tarafta o da normal kum var.
Şu da normal kum. Bu normal kumun kötü tarafı çok toz yapıyor. Bu yapmıyor mesela.
Buraya niye ondan koymadın abi peki?
Burayı deneme için yaptım.
Ha, deneme amaçlı. Hmm.
Elimde var bu kumdan bayağı.
Evet, burada iki tane bebişimiz var.
Evet.
Arkadaşların hikayesi nedir abi?
Bu abi Ay Muammer'den gelen kanadı kesik çok güzel bir çift erkek yavru almıştım. Ekeleşti. Onların soyu, onlardan gelen yavrular. Çok güzel oynadı. Nefis oynadı. Bir de benim kuşların içerisinde oynayıp izleyip damızlığa ayırmaya gerek yok. En kör topal al koy, altından müthiş kuş çıkıyor.
Yine de oynuyor diyorsun.
Hepsi damızlık oluyor abi. Uçurup izlemeye gerek yok.
Hadi ya.
Hepsinden geliyor abi. Hiç sıkıntı yok. Yani ben bunlarda oynamayan kuş görmedim. Hepsi oynuyor.
Ya bu kümesteki bütün kuşlar oynuyor diyebilir misin?
Hepsi de güzel oynuyor. Hepsi oynuyor abi. Güzel oynuyor. Biz hayret ettik yani. Böyle bir şey bulunmaz. Mesela bazı kümeste çok muhteşem kuşlar var da şey altında yavru oynamayabiliyor. Bunlarda öyle bir şey yok. En kör, en sakat olanı al damızlık yap abi. Öyle.
Türkiye'de yani birçok kümese gittik ama iddia olarak nadir duyduğum iddialardan sen diyorsan diyorsun ki buradan herhangi bir kuşu seç, eşleştir, altından gelen yavru muhakkak oynar.
Oynar.
Ya çok
Biz de ona şaşırdık ya.
çok büyük bir iddia yani benim için.
Çok Saadet Bey'e de söyledim bunu. Saadet abi de şaşırdı. Böyle bir kuş yok dedi. Vallahi bizde var abi. Altından şimdiye kadar ne kadar uçurduysam hepsi güzel oynadı. Başka yerlere verdim, güzel oynadı. Keskine verdim, çocuk aradı beni, oturdu ağlayacak neredeyse. yirmi dokuzuncu seferinde kuşunu atmaca aldı abi.
Hadi ya. <laughs> Üzücü olmuş o da.
Oynamayan yok. Oynamayanı biz görmedik. Böyle bir soy görmedik.
Yani rahmetli nasıl bir kuş yakalamışsa çok güzel kuş yakalamış.
Yani böyle gözümüz kapalı bir tane kuş seçsek o kuş çok iyi oyn...
Al götür damızlık yap. Yani ben damızlıklarımı şey yapıyorum. Tipini beğendiklerimi ayırıyorum. Oyununa bakmıyorum. Çünkü hepsi oynuyor.
Artık görünüme geçtim diyorsun sen yani.
Hepsi oynuyor.
Normalde
Tipini beğeniyorum, hoşuma gidiyor. Bunun rengi güzelmiş diyorum. Onu alıyorum, damızlık yapıyorum. Uçurup oynayıp seyretmeme gerek yok. Çünkü onun altından müthiş oynuyor kuş.
aslında bu bir kuşçunun en büyük hayali gibi bir şey bana göre yani.
Öyle. Ha bunu ben mi yaptım? Hayır abi. Ben nerede yapacağım? Şurada üç, dört, beş yıldır besliyoruz kuş. Rahmetli Ay Muammer bu işi yapmış. Öyle bir kuş soyu oluşturmuş ki adam. Zaten diyormuş. Yani ben de, bana söylemedi de çocuklara hep söylemiş. Türkiye'yi geziyorum. Her yerde kuşları izliyorum. Geliyorum kendi kuşlarımı uçuruyorum. Benimkinden iyisi yok. Tutuyorum iki en fazla atıyorum diyormuş. <laughs> O kadar seviyor. Mutlaka daha iyisi vardır.
Gerçekten çok çok
Ee, herkesin kuşu herkese çok iyi ya. Ama ben bunu Saadet Bey'e de söyledim. Bak Saadet abi şu kuşun altından, bunların altında oynamayan yok. Yavrusun yavrusu oynuyor mu dedi Saadet abi. O daha iyi oynuyor dedim. Sahip ol o kuşa dedi. Sahip ol o kuşa dedi. Sonra kendisi tuttu bana bir boz verdi. Bu kuşu dedi bunlara gir dedi.
nasıl oldu sonuç?
Daha yeni yumurtada yatıyor.
Bekliyoruz yani.
<laughs> Bekliyoruz. Mesela işte bak abi.
Vallahi abi.
Bu da bizim kör dişinin şey oğlu. Onun bir kardeşi de budur. İkisi kardeş. Bak. Şu oynadı, muhteşem oynadı. Atmaca vurunca dayım, damızlığa koydum. Şu da onun kardeşi, hiç uçurmadım. O da damızlıkta. Bunlarda bir şey var. Kanatları kınalıdır bak hafif kara çizgi elifleri.
Evet gördüm.
Bazılarında olmuyor, genelde verir o. Biri farklı başlıyor, biri farklı başlıyor. Sonuna geldiği zaman oyun stili hepsi birbirini buluyor.
Zaten renk olarak da hepsi birçoğu bir, birbirine yakın zaten.
Oyun stilinde hepsi birbirini buluyor. Evet, hepsi yakın. Şeyimiz bizim e, mesela takka perçem verirler, takkalı verirler. Şunlar bizim Saadet Bey'in boz, bozkirleri.
Burada bir tane Arap var.
O Arap şeydir. Ee, bizim Kırıkkale'de Yunus Baş var. Onun kuşu. Saadet Bey'in bir e, dumanlısı vardı. Ona vurdum. Arap'ın deparı oyunu çok hoşuma gittiydi. Ondan bir görmek istiyorum.
Peki abi hazır sohbetin içindeyken senin bu oyun performanslarını daha önce videoya alma şansın oldu mu? Telefonunda falan var mı?
Ben hiç video çekmezdim. Ersoy Bey sayesinde yeni yeni çekmeye başladım.
Peki onları bana göndersen ta- tam da bu kısımda şöyle hepsini arka arkaya dizelim.
Göndereyim. Göndereyim. Göndereyim.
Seyircilerimize Metin Tercan'ın kümesindeki kuşların ve uçum videolarını kendi kamerasından, kendi gözünden hemen izleyelim.
Göndereyim. Göndereyim. Var, videolar var.
Sohbetimize devam edelim.
Tamam.
Metin Tercan'ın gözünden uçum videolarını izlediniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Rahmetliden, rahmetliden aldığımız kör dişi dediğimiz dişimiz bu. Eşi de burada. Şimdi rahmetlinin bir perşembe dede erkeği var. Kırıkkaleli asıllı kuş herhalde. Çok muhteşem oynamış. Bu kuşa üç tane dişi girmiş. Üçünü de Turgay'dan almış. Turgaylarla çok samimiymiş. Ben tanımam Turgay Gemalmaz'ı.
Turgay Gemalmaz'a da buradan çok selam olsun.
On selamımız olsun tabii. Ben tanımıyorum ama abi on üç yaşında falan var.
Kaç yaşında o kuş? Şu anda.
Halen yumurtluyor. Aktif geldi geleli yumurtluyor.
Ebe dedin çünkü.
Ben hiç ayırmam kuşlarımı. Her kuş da kendi yavrusunu kendi büyütür bende. Yumurta da çekmem. Ayırmam da mesela. Bu dişi kanadı hafif sakattır. O erkeğe üç tane kuş girmiş. Bir takkalı girmiş, bir bıyıklı girmiş, bir de bu dişi girmiş. Bütün kuşlar bunlardan çıkma.
Evet, Turgay abinin de videosu var zaten kanalımızda bizim.
Orada izler alırmış zaten. Seçer alırmış. O ayıbı ona
Turgay abiye de selam olsun.
Buradan var mı başka göstereceğimiz? Baş, diğer kümeslere geçelim istersen.
geçelim, yavrularımıza bakalım. Kendimize münhasır işte. Bizimkisi böyle, biz satış yapmayız, kuşu ticari düşünmeyiz. Çok büyük kuşu değiliz ama güzel bir kuş yakalamışız. O seriyi burada besliyoruz.
Peki bu kümesin bir özelliği var mıdır seyircilerimize söyleyebileceğimiz?
Bizimkisi zevk. Zevkine besliyoruz. beş milimlik bir sacdan yaptım dedi Ercan. Kalın sac kullandı. Altı üstü her yeri sac bunun. Sürgülü kilidi var. Bir burada içeride kilidi var, bir burada var. Bu kapı içeriden kilitli. Hani bunu şöyle düşünmüşler. Ortadan bölüp dişi erkek ayırıyorlar ya.
Hı.
Ben ayırmadığım için bu kapıyı kullanmıyorum. Ama ben aldıktan sonra şimdi kuşçular şunu yapıyorlar. İçine köpük koyuyorlar yalıtım. O da demir çok ısındığı için eritiyor. Sağlıklı olmuyor. Ben komple içini boşalttım.
Rengi de koyu.
Kaliteli izocam bastım içine.
Hı, izocam var, yanmayacak dolayısıyla.
Taş yünü, izocamda değil taş yünü, kaliteli taş yünü bastım içerisine.
Taş yünü.
Ondan sonra daha rahatladı. Seneye de bunun dışını kaplamam lazım. Çünkü demir çok ısındığı için güneşe karşı içerisi sıcak oluyor.
Rengi açık bir renk olsa aslında.
Şey de olsa demir abi her türlü ısınıyor. Ee, ne olursa olsun yalıtım da olsa içi sıcak oluyor, dışını kaplamak lazım. En sağlıklısı pirket.
O zaman pirket kümesimize doğru ilerleyelim.
Gel.
Metin abi, şimdi normalde insanlar, kuşçular atmacadan şikayet eder ama senin hemen dibin havaalanı. E sen bu havaalanında uçaklardan şikayet ediyor musun abi?
<laughs> Burada benim uçaklarda hiç sıkıntım yok. Zerre kadar yok. Atmaca sıkıntımız bir ara çok fazlaydı. Yine oluyor da çok zarar vermiyor şu anda. Bir ara fazla verdik. Yani neredeyse tiksindim kuş uçurmaktan.
Peki ben bir ara şeyi duymuştum. Bu havaalanı kenarlarına filan atmaca bırakıyorlar ki oradaki kuşları...
Hurafe, hurafe, hurafe. Bunu bir ara televizyonlarda söylemişti. Havaalanında atmaca besliyorlar kuşlar gelmesin diye.
Kuşlar atmacanın olduğu yere kesinlikle gelir. Hiç de korkmazlar. Bazen dikkat et, kargalar bile atmacanın tepesinde uçar, vurur böyle falan. Hiç alakası yok. Atma, havalanından çok yakın arkadaşlarımız var, sorumlular.
Daha yakın, he, şey ben de daha yakında kuş beslemiyorum.
Öyle bir şey yok abi diyor. Öyle bir şey yok diyor. Sordum.
Anladım.
Gittim gezdim, var mı? Var mı? Kesinlikle öyle bir şey yok. Ama işte şimdi yeni kule yapılıyor. O kulenin tepesine yuva yaparlar da oradan buraya atlarlarsa onu bilmiyorum.
Ki doğrudan gözüküyor burası hedef gibi.
<laughs> Aynen. O zaman kuleyi yıkarız herhalde.
Öyle. Evet abi şöyle pirket kümese doğru ilerleyelim o zaman. Burada iki tane arkadaşımız var.
Şimdi burada bir balgamdı, peynirleme hastalığı oluyor bu aralar. Bu kümeste hastalık oluyor. Biz onu anlayamadık da. Zaten son zamanda yazın şeyden de çıktık. Salmonella'dan da çıktık. Aşıları vuruyoruz artık. Aşısız kuş bırakmıyorum. Buraya da dediler ki temizlik yapma bakalım. Biz buraya temizlik yapmıyoruz. Şu an dokunmuyoruz.
Yani temizlediği için mi hasta oluyor diyorsun sen?
Şimdi biz orayı günlük temizlediğimiz için hastalık oluyor. Toz kaldırıyorsun diyorlar. Buraya dokunmuyoruz. Allah var, hakikaten de hastalık yok. Deniyoruz şu anda. Orayı günlük temizliyoruz. Her sabah temizlenir orası.
Orada hastalık durumu nasıl?
İşte orada yoğun hastalık oluyor.
Temizlenende.
Hallediyoruz tedaviyle falan da. Ama bu işin sırrı kuşu hasta etmemek. Hasta olduktan sonra zor. Bu takkalımız Ayı Muammer'in Perçemli'nin oğlu. O perçemlimiz nerede? Bak Ayı Muammer'in on yedi yaşındaki kuşu bu. Artık döllemiyor hayvan. Yine de eş almış. Heh. Bütün kuşların babası bu abi. Bu da bize geldi.
Yani bütün soy hattının...
Aynen, bu da dedeleri. Bir çift yavru alabildim de belki komşu desteği olmuş olabilir diye. Bütün kuşların, bu da onun oğlu. Dede diye aldığımız kör dişinin eşi asıl bu. Baba oğlu bunlar. Diğerleri Saadet abimizin, selam olsun Saadet abimize. Saadet abimizin dumanları, bozkirleri.
Peki sen o zaman yani bu soyun devamını sağlayabilmek için özellikle bir çaba sarf etmiyorsun anladığım kadarıyla. Yani sonuçta zaten devamı geliyor diyorsun.
Kendiliğinden oluştu.
Yani bu aslında kuşçuluk konusunda çok rahat bir imkan bu.
Kendiliğinden, yani biz soyu, soy, soyu koruyalım, soy devam ettirelim, kuş satan değil. Biz bu soyu sevdik, elimizde tuttuk, kendiliğinden oluştu. Kendiliğinden eşlemeler oluştu. Kendiliğinden tuttu. Mesela bu köydeki bütün arkadaşlarım benden kuş isterler. Hepsini de verdim. Çoğalsınlar, uçursunlar. Ben öyle onlar uçuruyor diye rahatsız olmam. Orada da uçsun, orada da uçsun. Herkes zevk alsın. dört yaşında falan uçurmuyorum artık bunu. Bu da oynadı, güzel oynadı.
Evet, şu, şu kısım nedir abi?
Orada yemliğim var, bir de yavru uçumları yerimiz var.
Orayı da görelim mi?
Görelim. Bu da yeni yeni başlıyor. Teke şu anda uçtu. Çaylarımız soğudu, isteriz bir daha, gel.
Evet. Ice tea, Ice tea'lerimiz burada bekliyor.
Burada da bizim yavru uçumlarımız.
<laughs> Burası da ahşap.
Komple ahşap yalıtımlıdır. İçinde kalın izocam var.
Yalıtımlı ahşap bir kümes.
Evet. Burada da yavru uçan yavrularımız var. Kovaladıklarımız.
Yani şu anda uçumunu aktif olarak yaptığın yavrular.
Yeni yeni kovalıyorum. Tüyde oldukları için dokunmadım. Buradan da işte çoğunu da dağıtıyoruz arkadaşlar, bırakmıyorlar. Burası bizim yemliğimiz. Buğdaya karışık katar veririm ben. Ama kapatalım, fare girmesin.
Şurada da bir şey gördüm ben.
Varillerde de yemlerimiz var.
Bu çanta nereden geldi abi?
Çantayı görmüşken Anılcan'a da selam olsun.
O bizim kuş taşıma çantamız. Bazen bir yere kuş götürdük mü buna koyuyoruz. Benim hanım Almanya'dan almış.
Almanya'dan.
<laughs> İşte burada bizim şeylerimiz var.
Kümes temizlerken buna ozon, ozon katıyoruz, çamaşır suyu. Bir sıkar ondan sonra tozmasın diye. Kefirlerimiz, ilaçlarımız burada dolapta durur abi. Bileziklerimiz onlar. Bura böyle Anadolu usulü, tam gerçek Selçuklu halkının işi.
Evet. Çok bir tek dolabın dış tasarımı bozuyor yani şeyi.
<laughs> Aynen aynen, modern duruyor değil mi?
Doğallığı. Evet. Peki yem, yemi de yemi de gösterelim abi. Nasıl bir yem karıştırıyorsun?
Yemlerimiz varildedir. Ha, yemler karışık. Bu da azalmış zaten, gelecek.
Şöyle neler var burada abi?
Abi karışık alıyoruz işte bizim şeyden.
Yani bu süper premium ultra V I P karışık yem diyebilir miyiz buna yani?
Şahin. Vallahi ben bilmiyorum ya.
Çünkü yani normal şartlarda sadece buğday falan böyle fi şey
Ben bilmiyorum. Arkadaşıma gidiyorum, yem ver karışık iyisinden diyorum. O da bunu veriyor.
görürken şimdi bunun içerisinde şöyle benim bile yiyesim geldi yani mısır yaklaşık herhalde yedi sekiz farklı çeşit ürün var burada.
Çok beklemiş oluyor. Var. Var. Evet.
E tabi bu kadar yemi yiyince de hayvanlar nasıl oynamasın diyorsun.
Mesela şeyde de bazen e, yavrulara mama verirken de şeyde veriyorum. Bunun yuvarlakları var ya. Pompada çok iyi veriliyor. Buğday olmuyor onda biliyorsun.
Vallahi gayet güzel abi. Eline koluna sağlık.
Geldi, indi, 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 indi yavrum. Heh, daha ilk defa bugün teke bir uçtu abisi. Heh, ilk defa bugün uçtu. Havada yapıyordu bir şeyler.
Şimdi Metin abi kümes alanı olarak böyle hani ufak bir alan çevrilmiş gibi duruyor ama sonuçta sekiz bin metrekarelik bir alan var. Oralara çekime gelen gelin damatla falan bu kuşları <clears throat> bir diyalog kurduruyor musun? Fotoğraf falan çekenler oluyor mu?
Onu e, çok isteyen oluyor. Mesela birkaç gelinde verdik, elinde uçurdular falan. Arkasından çok talep geliyor. Kuşları oyuncak ederler. Onu bir verdik mi bir daha arkasından bir verdik, zor zapt ettik. Gene kuşlarla.
Neler oldu peki?
Mesela bir gün kapımız açık burada. Damadın bir tanesi kuşları görmüş. Kapı yaptım, kapattım ondan sonra. İçeriye girmiş, içeriden kuş almış. O da şahin vurdu, kanadı kırık. Yeni kanadını alçıya aldıydım hayvanın. O kuşu almış, havaya atmış.
Hayda.
Kümese girmiş, almış, havaya atmış. Kızdım da çocuğa, bak yaralı kuş almışsın, sormadan böyle bir şey yapılır mı diye. Ondan sonra da yapan olmadı. Kapı yaptım, kapattım orayı, burayı kendime münhasır bir alan yaptım.
Kuşun kanadını alçıya mı aldın abi?
Alçıya aldım.
Yani
Şeyle aldım onu ben. Tüylerini aldıktan sonra kanadını yerine getirdik. E, hamurla tutturduk.
hamurla.
Yani işte telle, çubukla bağladık, sabitledik. Hamurla da tutturduk. Çok da güzel oldu.
O kuş burada mı peki?
Yok, verdim onu. Bir arkadaşa damızlık verdim. Kurtardık onu öyle. Bir tanesinin ayağı kırıldı yine öyle. Onu da yine hamurla tedavi ettim. İşte bizim beslediğimiz kuşlar dediğim gibi Ay Muammer'in, Saadet Bilgin, Saadet Bilgin kaynağı da genelde benim Kırşehir'de Kasım var. Kasım Köysüre. Yeğenim, onun kuşları bizde var. Böyle uçurup gidiyoruz. Bizimkisi tamamen zevk üzerine, kendi zevkimiz üzerine uçuruyoruz. Başarılı da olduk. Kendimize yetiyor.
Peki sana şeyi soracağım bir de. Geçen gün burada bir karga vardı. Aslında seninle tanışma hikayemiz.
Kargam çok güzeldi ya.
Nerede, ne oldu ona?
Öldü ya.
Hadi ya.
İşte bu gibi hayvanları eğitmemek lazım.
Çok üzüldüm.
Hayvan tarlada çalışan birinin yanına gidiyor. Omuzuna falan konmaya çalışıyor. Yemek istiyor ya. O da bana saldırıyor diye değnekle vur hayvanı öldür. Hayvan geldi, ayağı kırık, zor bela buraya kadar geldi. Onu alçı falan yaptım ayağını, sabaha öldü. İç kanama olmuş herhalde.
Abi beni yaraladın şu an ya. Gerçekten çok üzüldüm.
Değil mi? Çok güzeldi.
Çünkü
Çağırıyorduk, geliyordu. Son zaman daha akıllı olmuştu. O kadar.
bilmeyen seyircilerimize çok kısa anlatayım. Ben buraya bir arkadaşımın, çok yakın bir arkadaşımın düğün çekimi için gelmiştim. O esnada Bu platoda diğer bölgeleri gezerken çekim için omzunda kargayla yürüyen bir adam gördüm. Dedim Allah Allah, ben yanlış gördüm galiba dedim. Sonra biraz yaklaştım, baktım Metin abiymiş. Metin abi omzunda karga, kuzgun da diyorlar galiba aslında, kuzgun.
Kuzgun. Karga değildi, kuzgun.
Kuzgun aslında. Kuzgun omzuna koymuş, omzunda yürüyor böyle kuzgunla. Elini alıyor falan. Dedim abi merhaba dedim, biz işte AlaTürkiye falan. Aa, tamam dedi, ben biliyorum videoları. Ben de abi dedim ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bunu dedim bir anlatabilir miyiz? Karga, yani kuzgun ismi Karga. Karga koymuş ismini.
İsmini de karga koyduk, evet. <laughs>
Yani kargayı e, yaralı bir vaziyette galiba sen almıştın.
Kargayı kediler yakalamış yavruyken getirmiş oynuyorlar. Oynayıp öldürüp yiyecekler kediler. Onların işi o. Ellerinden aldık. Ne yapalım ne yapalım. Yuvasını da bulamadık. Artık besledik onu. Kedi maması verdik. Tavuk ciğeri verdik. Nasıl? Hayvan büyüdü. Sonra biraz da kuşların vitamininden de verdim ona. <laughs> Hayvan iyi büyüdü. Güzel oldu. Şimdi ben nereye gidiyorsam yanımda geliyordu. Ben köye gidiyorum, o da geliyordu. Ben Aydın abiye gidiyorum. Orada kuş izliyoruz. O da yanımızda dolaşıyor. Kuşları izliyoruz. Ben geri benimle çıkıp geliyor. Platoda geziyorum. O da arkamda tıpış tıpış yürüyor. İnsanlar güle güle <laughs> kaya kaya böyle betona bir yürüyüşü vardı.
Çok güzel bir hayvandı. Gerçekten çok güzel bir canlıydı.
Muhteşem bir hayvandı. Karga çok itici, ürkütücü geliyor insanlara, öyle değilmiş. Yalnız onu beslerken gözüne dikkat edeceksin, vuruyor. Ben gözlük var bir koruyucu, bir de gözüme dikkat ediyordum. İnsanlara da söylüyordum. O onu böcek zannediyor, göze vuruyor. Kör eder.
Ha, gözü böcek zannediyor.
Heh. Onun öyle bir riski var. Biz dikkat ediyorduk da. Yalnız hakikaten çok zeki, çok arkadaş, çok dost, çok muhteşem bir hayvanmış. Biz de bilmiyorduk karganın böyle olduğunu.
Sohbetimizi de yaparken bir yandan kuşumuz da havada.
Şu anda, şu anda uçacak, oynayacak beş kuşumuz var. Uçurmuyoruz. Sonra hani kızıyorlar kuş yok mu niye uçurmadınız diye. Havada yeni başlayan bir tane var. İçeride dört beş tane atarım oynayacak kuşlarımız var.
Bayağı da rüzgar var şu anda ama <clears throat> zaten baksana hayvan sola doğru rüzgarın etkisiyle savruluyor.
Evet, çok çok güzel. Her zaman kuş var uçacak, oynayacak. O hayvan bir metreye çöker buraya abi. Bir hafta on gün sonra bir metrede.
Zaten senin videolarda biraz önce sohbetimizin arasında izlettik. Senin çekmiş olduğun videoları.
Var. Her zaman bir üç beş tane oynayan kuşumuz var abi. Baba, oğul ve oğul.
Üç kuşak diyorsun ha.
<laughs> Ha baba, oğul, oğul, havadaki de onun oğlu. <laughs> Baba, onun oğlu, onun he, torunu, torunun oğlu.
Babası, oğlu, torunu, torununun oğlu.
<laughs> Beyaz alana da kuş, kuş oynattım ben. Arkadaşım çekiyor, Antalya'da bir arkadaşına atıyor şimdi. Pardon, özür dilerim, Antalya değil, o tarafta bir yerde. Adam soruyor, bura nere? Bura nere diyor, o da bakıyor. Ankara diyor. Ya doğru söylüyor, bura nere diyor. <laughs> Ankara değil diyor. Beyaz alan Akdeniz'de koruyor. Bodrum, Bodrum dedi. Bu sıcakta görüyor musun kuş nasıl uçuyor diyor. Allah Allah diyor, orada nasıl uçuruyorlar diyor da yazık. <laughs> Ankara olduğuna inanmadı. Adam Ankara diyor, inanmadı.
İnanılacak gibi değil zaten abi.
Akdeniz'de koruyor.
Baksana şöyle.
Evet. Kuşu buraya oynattım biliyor musun? Geliyor şuradan buraya oynuyor böyle.
Buraya oynadı. Ankara'da Bodrum esintisi diyorsun.
Evet, o da buradan arkadaş da çekip arkadaşına atıyor. Bak diyor nasıl oynuyor kuş diyor. <laughs>
Evet, şöyle şu yan tarafa doğru ilerleyelim abi.
Hadi gidelim.
Küçük bir gölümüz ve ufak bir kayığımız var. Bu senin işte salmalardaki kumlar değil mi?
Hah, silis kumu bu. Arkada da vardı çok.
Silis kumu.
İşte bizim silis kumu dediğimiz bu arkadaşlar.
Evet.
Şu anda ıslak böyle çamur gibi durur ama çamur olmaz. Kuruduğu zaman bulgur bulgur böyle akar, akıcıdır. İşte en iyi yönü de dışkıyı çok çabuk ayırt ediyor kendinden.
Gölümüzde hemen şöyle burada bir kayığımız var.
Burada da kayığımız var, iskelemiz var. Osman Baba yazın burada gelinler sıra bekler gün batımında. Fotoğraf çekimi için.
Cıvıl cıvıl olur burası. O kadar güzel olur ki. Kalabalık, neşeli. İşte bu görsel bize yetiyor. Arkası falan tamam ama fotoğrafa yeterli bir alan.
Şöyle ileri doğru geçelim abi.
Devam edelim.
Her detayı çok iyi düşünmüşsün aslında abi. Şimdi içeride gelin damat da var.
Bu şey, e, fotoğrafçının <laughs> tabii, fotoğrafçının kendisi yaparsa böyle olur.
Onlar da işini bitirdikten sonra içeriği de gösteririz.
Galerici yaparsa, avukat yaparsa ki onlar da yapıyorlar, başarılı olamıyor, kapatıyorlar.
Çok doğru. Senin çektiğin sıkıntıları aslında burada çek, diğer fotoğrafçıların çekmemesi için onları düşünerek ilerlemişsin.
Aynen. Biz, aynen. Biz fotoğrafçı olduğumuz için kendimize göre yapıyoruz, işi bilerek yapıyoruz. Öbürü de diyor ki akşam parayı kıralım işte sayalım. <laughs> Öyle olmuyor bu iş.
Evet ve aslında buranın en bomba olaylarından bir tanesi de ve buranın ismini aslında alan Sarnıç Plato olmasını sağlayan yer aslında içeride.
Sarnıç. Evet.
Şimdi orayı da görelim hep beraber. Tabii bir yandan gelin damatlar da çekime devam ediyor. Onlara da rahatsızlık vermeden ilerleyelim.
Gel. Enes kolay gelsin.
Evet.
Yavuz kolay gelsin.
Şimdi burayı görünce benim aklıma şey geldi. Ezel'de Ramiz dayının öldüğü bir sahne var.
Evet.
Böyle Ramiz dayı elinden silah şeyle Ezel'le beraber silahları çıkartıp böyle aynı bu böyle bir sarnıcın ortasında şeye sıka sıka ilerliyorlardı. Aklıma o geldi abi burada. Çok güzel yani sinematikte bir görünümü var yani.
O gibi sahneleri burada da gelip çekiyorlar. Çok filmler geliyor.
Şu pervane özellikle çok e, burada güzel bir görsel değer katmış.
Evet.
Işık imkanı da var burada.
Bunda bayağı klip.
Buralar, buradaki ışıklar buranın ışığı değil mi?
Bayağı klip. Evet, evet. Bizim kendi faydalanıyor, faydalanıyor, faydalanıyor.
Fotoğrafçılar gelip burada bu ışıkları da ışıklardan da faydalanıyor. Aslında çok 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 önemli bir imkan çünkü şu ışıkların bir tanesini buraya getirin dese en kötü ihtimalle yani günlük iki bin lira üç bin lira para verecek.
Seneye bunu daha çok yapacağız. Dünya para. Seneye, seneye daha güzel olacak bu ışıklar falan. Daha profesyonel yapacağız.
Vallahi gayet güzel abi. Bir de senin burada şey vardı. Burayı su doldurma gibi bir şeyin var, fikrin vardı.
Yapacağız bu sene. Bu sene yapacağız. Var. Bak nasıl biliyor?
Önümüzdeki sezonda su mu olacak burası?
Olacak, olacak burada.
Abi çok güzel bir şey olur ya.
Suyu basacağız buraya abi. Başka çaremiz yok.
Vallahi gerçekten. O zaman su dolsun da ben öyle geleyim.
<laughs> Ee, öyle yap. Güzel olsun. Nasılsa geleceğiz yani, sıkıntı yok.
Evet. Şurada bir piyanomuz var.
Marrakeş dekoru karşı. Buralar yenileniyor artık. Yeni dekorlar yapılıyor.
Yani önceden var mıydı yani?
Vardı vardı.
Ha, vardı. Vallahi piyano.
Serada piyano var. Burada var. Bir piyano daha gelecek buraya.
Dekor.
Burası da Marrakeş dekoru. Bu çok güzel bir dekor. Çok beğeniliyor.
Evet.
Karşı yeni yapıyoruz yine.
Vallahi gerçekten çok iyi.
Bayağı bir dekorlarda değişiklik olacak.
Yani zaten burada en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi de yani normalde çoğu platoda e, doku olarak, atmosfer olarak birbirine benziyor ama iki adım attığın zaman atmosfer tamamen değişiyor yani.
Buranınki farklı. Aynen.
Çok iyi düşünmüşsün burayı.
Buranın en büyük artısı o. Çok değişiyoruz.
Yani detaylar çok var abi sende detay. Mesela normal şartlarda böyle hani kaktüsler falan belki düşünülmez yani.
O ne biliyor musun?
Sen çok iyi düşünmüşsün bunu.
O zaman parası iki yüz elli milyar o seranın içerisindeki yeşilliğe para verdim. Hiçbir plato sahibi vermez. Şunu iki tane koyar ya da üç tane. Paraya hiç acımam. Bir şey yapıyorsam paraya acımam. Ne giderse gitsin.
Vallahi gayet güzel.
İstediğim gibi olsun.
Müzik telife girebilir. Baba çıkalım öbür tarafa geçelim. Burada ışıklarımız vardı turuncu.
Ha var var gene de değişiyor.
Tungsten ışıklar vardı burada, halojen.
Değişiyor. Sürekli değişiyor burada. Ha, müşteri. Kolay gelsin. Hoş geldin. Sen ne haber?
Burada genelde ben böyle siyah beyaz çekimleri çok seviyorum perdenin önünde.
Bunda değil mi?
Şey, camın arkasında çok güzel oluyor. Arkadaşımız öyle çekmiştik zaten. Bir de şimdi konum itibariyle tabii mevsime göre de değişiklik gösteriyor ama konum itibariyle gün doğumu, şey gün batımı da tam karşıya denk geldiği için şu
Buradaki bütün dekorlar gün batımına yöneliktir.
onu işte onu da çok iyi düşünmüşsün. Onu da fark ettim çünkü.
Ö- öğleyin başlar Platon'un, bak bu tarafta hiç pencere yok.
Evet.
Platon'un bütün çekim güne karşı.
Yani tam pervanenin camın oraya böyle gün batımı denk geliyor.
Aynen.
Güneş de tam böyle yatay bir şekilde karşıdan alıyor.
Pervanede gün yattığı zaman muhteşem. Buralar muhteşem. Gün batımı.
Buralar muhteşem. Diğer ki yerler keza aynı şekilde.
Yani o zaman şimdi bir de burada günde bir kota oluşturdun sen.
Günlük yetmiş beş çiftin üzerine almıyoruz.
Ne olursa olsun almıyorsun çünkü burada sıkışma olmasın diyorsun.
Bazen yüz tane gelmeyi istiyor, söylüyoruz. Dolduk, almıyoruz. Çünkü üst üste biniyor bu sefer. O da çok sağlıklı bir şey olmuyor.
Evet Metin abi, gerçekten ben çok keyif aldım. Zaten sürekli gelip bildiğimiz de bir yer.
Allah ne demek? Estağfurullah.
Özellikle seyircilere çok teşekkür ederim abi.
Dükkan senin kuzum, ben ne diyorum? Rica ederim. Kameranın arkasındaki adam çok fantastik. Çok sevdim ben o adamı. Onu hiç çıkartmıyorsun sen.
Evet. Çıkartalım hemen.
Aa, hanım yenge mi kızıyor?
Şöyle kameranın arkasındaki.
Ne yapıyor?
<laughs>
Tatlı, dünya tatlısı bir adam burada.
Evet, özellikle seninle tanıştırmak istedim babamı da.
Asıl kahramanımız burada. Evet. Babam gerçekten çok tatlı, çok
Ona da o zaman hemen bir söz uzatalım.
Sağ ol abi.
beğendim, çok sevdim.
Baba sen neler düşünüyorsun? Burayı gördün. Metin abiyle tanıştın.
Bundan sonra
Şimdi her metresinde ayrı bir hava var. Bodrum'dan başladık, Hawaii'den çıktık, öyle diyelim yani.
<laughs> Roma dekorlarına kadar.
Gerçekten bir de şimdi eskiden biz bilirdik gazino tarafında bir fotoğrafçıydı küçükken.
Bak.
Ee, eskiden çok eskilerden gazino tarafında bir fotoğrafçıyken nereden nereye gelmiş.
Nereden nereye geldi?
Yani işini o kadar büyütmüş ki Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah.
Bu şeyden geliyor.
Bodrum'u buraya getirmiş, Hawaii'yi buraya getirmiş, Marrakeş'i buraya getirmiş.
Yurt dışını takip ediyoruz. Yurt, yurt dışıyla rakip halindeyiz. Mesela Kore çekimlerini çok beğenirdik. Bizim burada yoktu öyle bir şey. Şu an biz Kore'yi geçmiş durumdayız.
Evet, gerçekten çok güzel, harika yani. Ben inanmıyordum.
Bundan sonra seninle işim yok.
Alihan çekimlere falan geliyordu.
Benim arkadaşım burada. <laughs>
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Son bir işimiz kaldı abi.
Neymiş o?
İşte gele, çekime geleceğiz ya.
Aa o tamam canım, o tamam. Onda sıkıntı yok. Kapı her zaman açık, kurban olur.
Evet. Çok keyifli bir video oldu benim için. Çok da gayet mutlu oldum abi. Şöyle söyleyeyim.
Biraz eller var.
Gerçekten bugün benim için çok keyifli geçti. Videomuzun kapanışını da böyle güzel bir ortamda yapalım istedim.
Evet.
Bize vakit ayırdığın için tek- tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ne demek? Çok memnun oldum.
Son kez söylemek istediğim bir şeyler varsa buradan seyircilerimize iletelim.
Gurur duydum. Hepinizi çok seviyoruz. Kuş seven, kuş besleyen arkadaşlarımızın hepsine selam olsun bizden.
Zaten bu görselin üstüne diyecek çok da bir şey yok.
Herkese mutluluklar.
Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar herkese keyifli seyirler, iyi günler.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Tamam.
Aleykümselam. Hoş geldin. Ne yaptın? Nasılsın? İyi misin?
Ya, iyi abi.